Korkunç Yaratık. Mikmak kabilesinin taptığı tarih öncesi bir insan kalıntısını arayan Bilgin Talbot'a yardım etmeye karar veren Zagor ve Chico Kanada'ya giderler. Kızılderili'nin köyüne yaklaştıklarında Chico Mikmakları esir düşünce Zagor onu kurtarmaya koşar. Fakat cesaretle mücadele etmesine rağmen hasımların sayıca üstünlüğü karşısında yenik düştü. Birkaç dakika sonra bu defaki akılsızlığın bize pahalıya mal olacak Chico. Sonumuz geldi. Ben çok üzgünüm Zagor. İnan bana. Sana sunduğumuz bu armağanı kabul et ey büyük tanrı ve dur. Durun. Kurban merasimini durdurun. Yoksa öfkem üzerinizde olur. Vay! Ruh topraktan çıktı. Yoktan var oldu. Bizi kurtar büyük reis. Çadırlarınıza dönün ve güneş gökyüzünde yükselinceye kadar yerinizden kımıldamayın. Öfkene hakim ol ey kudretli ruh. Mikmaklar sana itaat edecekler. Reislerinin işareti üzerine Kızılderililer süratle oradan uzaklaşarak olanlardan hala bir şeyler anlayamayan dostlarımızı terk ettiler. Profesör Talbot, siz ha? Bir ilim adamı da gerektiğinde pratik çarelere başvurmalı. Karamba karambita. Ya az önceki hayalet? O mu? Sadece basit bir oyun. Gelmediğinizi görünce merak edip sizi aramaya çıktım. Bu arada Mikmak lisanını bildiğimden Zagor'un yaralandığı yerlerden birini sorguya çekmek zor olmadı. Böylece nerede olduğunuzu öğrendim. Sizleri kaybetmekle görevimin yarıda kalacağına inandığımdan hal çaresi olarak aklıma yanımdaki projeksiyon makinesi geldi. Bununla cahil Kızılderililer üzerinde istediğim etkiyi uyandıracağımı tahmin ediyordum. Dağın beyaz yamacını ekran olarak kullanıp sesimi de megafonla yükselttim.
Gerçekten güzel. Bizi muhafız olarak tutuyor, sonra da hayatımızı kurtarıyorsunuz. Konuşmamıza başka yerde devam etsek nasıl olur? Bu sevimsiz yaratık sinirlerimi bozuyor. Şaka mı ediyorsunuz? Yolculuğumuzun amacı olan bu nesneyi almadan hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bakın, tam tahmin ettiğim gibi neyse ki buz onu olduğu gibi korumuş. Bu keşfim ilim dünyasında bir bomba etkisi yaratacak. İnsanlar ilk defa kendi türlerinden çok eski bir örnekle karşılaşacaklar. Bana sorarsanız çok saçma. Bu kadar çirkin bir yaratık nasıl olur da benim gibi güzel bir adamın soyu olabilir? Bırakın gevezeliği. Bu buz kalıbını arabaya taşımamız gerekiyor. Taşımak, çekmek, itmek. Allah kahretsin. Bu kelimeyi duymaktan bıktım artık. İşkence direğinden yararlanan üç arkadaş yükleri sürükleyerek sabaha karşı arabaya ulaştılar. Haydi son bir gayret daha. Hoppa! Utanmadan bir de son bir gayret diyorsun. Sülalemin bütün bıyıkları adına bu koca arabayı çekeceğimizi unutuyorsun galiba. Ne yazık ki başka çaremiz yok. Ve böylece dönüş yolculuğu başladı. Büyük yorgunluklardan sonra nihayet Kesto'nun ilk ışıkları belirdi. Gayret çocuklar, zahmetlerimizin sonu yaklaştı. Burada hem sıcak bir yatak hem de köpeklerin çektiği bir kızak bulabiliriz. Biraz sonra. Haydi dostlarım, artık başardığımız işin şerefine içki içebiliriz. Memnuniyetle profesör. Bu devi Kızılderili'den kaçırmak gerçekten zor bir iş oldu. Ona ilan inançlarının gücü bu bölge halkı için tehlikeli olabilirdi. Aslında benim size teşekkür etmem gerekiyor. Talbot, kuzeyde barışı sağlamama sebep oldunuz. İçkileri bana ver dostum. Sevimli arkadaşlarıma ellerimle ikram etmek istiyorum. Müstesna bir iş için müstesna bir garson lazımdı. Ne dersiniz? Evlerimize sağ salim dönmemizin şerefine ve araştırmalarınızın başarılı olması dileğiyle profesör. Ben süt çocuğu değilim ama bu şarap fena çarptı beni. Evet, benim de başım ağırlaştı birdenbire sanki. Sanki. Mükemmel. Böylece onlara izahat vermek zorunda kalmadan buradan uzaklaşabileceğim.
Eğer her şeyi berbat etmek istemiyorsam çalışmalarıma gizlilik ve sükunet içinde devam etmeliyim artık. Güzel. Köpekler de kıza koşulmuş. Gidebilirim artık. Haydi koşun bakalım. Uzun bir yolculuk bekliyor bizi. Bir saat sonra. Vay canına. Ne biçim içkiydi o? Oh, bir kadeh bile kafayı bulduk. Tıpkı küçük çocuklar gibi. Profesör bizden daha dayanıklıymış. Baksana, yatmaya gidebilmiş. Ne gitmesi? Uçtu sanki. Kıza rüzgar gibi gidiyordu. Nasıl? Yani dostumuz kasabadan ayrıldı mı? Öyle sanıyorum. Ona kızak bulan adam öyle söyledi. Fakat çok garip bir davranış bu. Veda bile etmedi. İlimle uğraşacağına biraz nezaket öğrenseydi. Antroloka ve Enlopopo, Antropolo neydi o ilimin adı? Fakat bir dakika. Şimdi düşünüyorum da. Bu şarabın kokusu bir tuhaf. Birkaç yudum içer içmez bizi uyuttu. Şüphe yok dostum. Saygıdeğer Profesör Talbot gizlice sıçmak için bize ilaç verdi. Bu konuda kafamı yoracak değilim. Şimdi tek düşündüğüm şey bir an önce kulübemize dönmek. Galiba haklısın sevgili fıçım. Bu işin üzerine sünger çekip Darkwood'a dönelim. Allah'a ısmarladık dostum. İyi yolculuklar yabancılar. Uzun bir süre sonra dostlarımız Vermont düzlüğündeki bir kasabaya geldiler. Özür dilerim dostum. Saat kaç acaba? Söyleyeyim yabancı. Saat tam 2. Peki fakat hangi gündeyiz? Hey Allah, benimle alay mı ediyorsun? Ne münasebet bayım. İnanın ki son zamanlarda günleri karıştırmaya başladım. Pekala pekala. Bugün Perşembe. Ayın 22'si oluyor. Oldu mu? Ha, iyi, Perşembe 22 fakat hangi ayın 22'si? Allah kahretsin. Benimle alay ettiğin anlaşılıyor artık. Fakat hayır, bunu nasıl düşünebilirsiniz? Emin olun ki... Peki, peki. Mart ayındayız. Ha, anlıyorum. Şimdi de bana... Allah kahretsin. Bir de hangi yılda olduğunuzu sormasına tahammül edemezdim.
Karamba karambita, ne oldu bu adama? Ne kadar da aksiymiş. Ona sadece lokantanın yerini soracaktım. Aldırma Chico. Havayı kokladın mı lokantanın yolunu bulursun. Haklısın. Süleyman'ın bütün bıyıkları adına. Biliyor musun ne zamandan beri iyi bir yemek yemiyoruz. Ne kadar oldu? Bir düşünelim. Bugün 22 Mart ve biz o deli profesörden ayrılalı bir aya kadar oluyor. Demek ki şöyle bir hesap edersek 1,5 ay olmuş. Darkwood'daki kulübemizden uzakta ve boşa geçen 45 gün. İşte burada yanılıyorsun Chico. Geçirdiğimiz günler hiç de boş gitmedi. Bu arada eski Kızılderili dostumuzun köyünde bir süre kalmak bizim için hem zevkli hem de öğretici oldu. Şunu unutma Chico, eğer bu insanlara yararlı olmak istiyorsak onları iyi tanımamız gerekiyor. Bizim gibi her iki uygarlığın da iyi ve kötü yönlerini bilen kimseler, beyazlarla Kızılderililer arasında barışın sağlanması için gerekli yolları daha iyi gösterebilirler. Tabii sayın profesör, sen her zaman haklısındır. Yalnız söz ver bana, bundan sonra hiçbir yerde durmadan doğru Darkwood'a gideceğiz. Söz Chico. Şuraya bak. Kuzeydeki bütün kasabalar birbirine benziyor. Eh, pek de öyle değil. Burada hiç olmazsa hava biraz yumuşadı. Hem şu yazıya ne dersin? Saloon. Bu adı neredeyse unutacaktım. Kendimize şöyle sağlam bir masa seçelim. Ismarlayacağımız yemeklerin ağırlığına dayanmalı. İnşallah boş odanız vardır dostum. Tabii, en iyi odalarımızdan birini verebilirim size. Keyfine düşkün müşterilerimize banyo yapmak için fıçılar da veriyoruz. Mükemmel. İşe bira içmekle başlayabiliriz öyleyse. Şanslısın Chico. Tam sana göre bir otele rastladık. Acele etme. İçkilerin tadına baktıktan sonra karar veririz buna. Dostlarımızın otele gelmesi oradakilerin gözünden kaçmamıştı. Sessizlik içinde ve merakla yeni gelenleri süzüyorlardı. Sonra masalardan sesler yükselmeye başladı. Yabancı sağlam birine benziyor. Bu kadar iri ve uzun boylu insanlara her zaman rastlanmaz. Evet. Doktor Morley'i öldürdükten sonra onu evinden çıkarken görülen adam gibi iri ve uzun boylu. Evet. Ve zavallı Anderson'ı öldürmek için kulübesinin kapısını kıracak kadar da kuvvetli. Ne bekliyoruz öyleyse? Hemen yakalayalım onu. Doğru. Onu Şerif'e teslim edelim.
Salondakiler masalarından kalkarak dostlarımızın çevresinde tehditkar bir halka yaptılar. Karamba karambida. Haydi arkadaş, Şerif'e gidiyoruz. Ne dediniz? Bizimle Şerif'e gelmen gerektiğini söyledik. Daha başka usullere başvurmadan bize uymanı tavsiye ederiz. Kusura bakmayın. Günlerdir bu bifteğin hayaliyle yaşadım. Yemeden gidersem sor sonra. Vay canına. Şerif'i nerede görmem gerektiğini bilmiyorum. Ama ısrar ediyorsanız gidip kendisini burada beklediğimi söyleyin ona. Allah kahretsin. Ne demiştim size? Gelmek istememesi suçlu olduğunu gösterir. Tabii büyük bir delil bu. Haydi öyleyse biz gösterelim onu. Atlayın. Hay Allah. Yemeğine yazık olacak Chico. Ama sana insanları daha akıllı olan başka bir kasabada yemek ısmarladım. Ol. Dikkat! Kaçırmayın onu. Karamba karambita. Omletimi de yeni getirmişlerdi. Tadına bir bakalım. Pek de iyi değil. Tuzu eksik. Yemesem de olur. Hay şeytan götürsün. Biz ondan daha tehlikeli bu adam. Yakaladım çocuklar. Yakaladım. Hay Allah. Alçaklar, serseriler. Bırakın arkadaşımı, bırakın. Hepinizi parçalayacağım. Katliam yapacağım. Mezarlığa çevireceğim burasını. Bu bir. Karamba karambita. Hay Allah. Ne biçim kullanılıyor lokantanızda? Haksız değilsin ufaklık. Çatallar oldukça dayanıksız. Ama iskemlelerimiz çok sağlamdır. İyice bağlayın onu. Kollarını sıkı tutun. Bacaklarını da unutmayın. Allah kahretsin.
Biraz sonra heyecanlı grup olanlardan bir şey anlamayan Zagor'u taşıyarak az ilerideki bir yapının önüne getirdi. Hey! Polyakov! Polyakov! Hay Allah! Nedir bu şamata? Sizin yüzünüzden hiç dinlenemeyecek miyiz? Hey! Neler çeviriyorsunuz beyler? Görmüyor musun? Seninkini yakaladık. Tanımadım onu. Haydi gel, Şerif'e gidiyoruz. Senin şahitliğinle onu deliye tıkacağız. Hay Allah. Siz çıldırmışsınız. Bu çuval gibi taşıdığınız adamı hayatımda görmedim. Ne? Hay lanet. Bundan emin misin? Doktor Moraine katil değil mi yani bu adam? Elbette. O gece gördüğüm adam bu değil. Öbürü çam yarması gibi biriydi ve kırışık, karanlık bir yüzü vardı. Hay Allah, öyleyse büyük bir hata işledik. Evet, üstelik de bir sürü şey döktük. Şimdi ne yapacağız? Bu adamı serbest bırakın. Kafasız herifler. Özür dileyin ondan. Şimdi mi? Polyakov haklı. Yabancıdan özür dilemeliyiz. Özür dileriz. Aldırmayın beyler. Bu işi kapanmış farz edebiliriz. Hey! Arkadaşını teslim ediyoruz sana. Biraz aptallaştı ama nefesi normal. Kötü bir anlaşmazlık oldu doğrusu. Birazdan bir kadeh içip bu meseleyi unuturuz. Sizinle biraz gevezelik etmek isterim Bay Polyakov. Olur. Yukarı gelin yabancılar. Biraz sonra. Oturun çocuklar. Korkunuz geçti mi? Kabul etmeliyim ki zor bir durumdaydım. <laughs> Siz olmasaydınız şu anda ağacın birinde asılmış olacaktım herhalde. Mübalağa etmeyin. Burgess'in şerefi hakkı kadar heyecanlı değildir. Normal bir mahkemeden geçmeden size ceza vermezdim. Her neyse, bu olanlardan sonra beni neyle suçladıklarını sorabilirim herhalde. Ayrıca sizin katil hakkında söyledikleriniz aklıma olmayacak bir ihtimalde getirdi. Ama şimdilik geçelim bunu. Anlatacak çok şey yok delikanlı. Bir ay öncesine kadar burası sakin bir kasabaydı. Bayram günlerindeki birkaç sarhoşun dışında gürültü yapan olmazdı.
Benim de tablolarıma ilham bulabilmek için buraya gelişim bu yüzden zaten. Gördüğünüz gibi ressamım ben. Buradaki manzara bana 10 kadar tablo ilham etti. Şunun gibi mesela. Uy, güzel. Ya da bunun gibi. Çok güzel. Bu da bir başkası. Hayranlık verici. Fakat ben yine de şu tabloyu daha çok beğendim. Ha evet. Natürmort. Neden söz ediyorduk biz? Bu sakin kasabadan. Doğru. Birkaç ay öncesine kadar çok sakindi. Zavallı Anderson boğazlanıp öldürülünceye kadar. Cinayet bir delinin işine benziyor. Çünkü kapıyı tutan menteşeler sökülmüş. Kulübenin içi darmadağın olmuştu. Sanki içeride büyük bir fırtına esmiş gibi sağlam eşya kalmamıştı. Ve işin garibi katil Anderson'un çekmecesinde sakladığı altın toprasına dokunmamıştı bile. Şerif'in araştırmaları hiçbir sonuca ulaşmadan birkaç gün geçti. Sonra ben tesadüfen ikinci bir cinayete şahit oldum. Olay birkaç pazar önce oldu. Hava yağmurluydu. Her hafta sonu yaptığım gibi kasabanın doktoru ile oyun oynamaya gidiyordum. Doktorun kasabanın çıkışındaki evine hemen hemen yaklaşmıştım ki o sırada penceredeki ışığın birdenbire söndüğünü gördüm. Ardından da tüylerim ürperten korkunç bir çığlık işittim. Birkaç saniye kendime gelip harekete geçinceye kadar şaşkın kala kaldım. Evden dev bir gölge çıkarak ormana doğru uzaklaştı. Işık yanan bir pencerenin önünden geçtiği sırada o yavaş, mekanik hareketli devin korkunç yüzünü bir an için görebildim. Heyecanım, daha doğrusu korkum geçtikten sonra evin içine göz attığımda o korkunç manzara ile karşılaştım. Doktor Burler yerde cansız yatıyordu. Vahşice hırpalanmıştı. Anne! Bu dev hakkında bildiğimiz bir şey mi var? Bilgi değil, bir histi bu. Fakat korkunç dediğiniz yüzü nasıldı? Saçları var mıydı yoksa? Hayır. Kafatası çıplaktı sanki. Durun bir saniye. Bugüne kadar kimseye göstermediğim bir şey göstereceğim size.
Burada biraz kaçık gözüyle bakarlar bana. Evimi acayip bulurlar mesela. Devle karşılaştıktan sonra yaptığım resmi halka gösterseydim zır ederlerdi bana. İşte o gece gördüğüm adam buydu. Vay canına. Karamba karambita. Yüzlerinizden sizin de beni deli sandığınızı anlıyorum. Öyle değil mi? Hayır. Hayır. Neden böyle düşünüyorsunuz? Sadece biraz şaşırdık. Çünkü bu çeşit insanlara her zaman rastlanmaz, doğru değil mi? Tabii tabii. Bize müsaade artık. Arkadaşımla kafamızı toplayabilmemiz için karşılıklı konuşmalıyız biraz. Fakat bu konuşmayı dinleyen esrarengiz biri vardı. Şeytan herifler. Geldiklerinden beri bu iki adamı gözetlemem iyi oldu. Bunlar patronun bahsettiği kimseler. Şüphe yok. Uzun boylunun üstündeki elbise tarife uyuyor. Bu uğursuzlar Moloch'a kötülük yapmak için geldiler. Fakat başaramayacaklar bunu. Bu gece buraya ayak bastıklarına pişman olacaklar. Az sonra. Fakat o olduğuna emin misin? Evet. Doğrusunu istersen ilk anda şüphelenmiştim bundan. Fakat şimdi o resmi gördükten sonra eminim. Tabii bu işin nasıl olduğunu sorarsan sana bir cevap veremem. Profesör Talbot bu korkunç tarih öncesi adamın canlandırmış olmalı. Bunu da arabadaki o garip makineyle yapıyor herhalde. Şeytan götürsün. Bu deli adam bizi de bu işe alet etti. Bir de bilimin maziyetlerinden bahsediyordu. İşte bilimle uğraşmanın sonu. Kafası kırılmış, öldürülmüş insanlar. Allah kahretsin. Gidip yatalım şimdi. Oldukça hareketli bir gün geçirdik. Yarın Şerif'e gider, nasıl hareket edeceğimize karar veririz. İyi geceler Chico. Sana da iyi geceler Zagor. Fakat bir saat sonra iyi geceler Chico diyor ama Süleyman'ın bütün bıyıkları adına boş mideyle nasıl uyunur? Gezintinin uykuya iyi geldiğini söylerler. Bunda şüphe yok. Özellikle bu gezinti erzak deposuna doğru yapılırsa. Vay canına, erzak bakımından oldukça yüklü burası. Bakalım buranın soğuk iklimi şarabın tadını bozmuş mu? Nefis. İyice yıllanmış. Tadı mükemmel ve de... Anne, hayır.
Korkudan dilini tutulan Chico bir an sonra bu inanılmaz yaratığın elleri arasındaydı. Şimdi merdivenleri çık. Anladın mı? Birinci kata kadar çık. Oldu Molok, yeter. Ha şeytan, götürsün seni. Ne yapıyorsun? Birinci kata çıkmanı söyledim sana. Faydasız. Kafası iyi çalışmıyor. Her neyse, düşmanlarımızdan birini hakladık. Daha önemlisi için de bu gece vaktimiz olacak. Birkaç dakika sonra. Oy. Kafam o. Boynum, kemiklerim. Ne oldu bana? Hey, şimdi hatırlıyorum da o canavar. Dev. Profesör Talbot'un canavarı. Zagor. Hay Allah. Ne oluyor Chico? Öldürdü beni. Yani neredeyse. Çok iriydi. Çok uzun boyluydu. Fakat neler saçmalıyorsun sen? Hasta mısın? Ne hastası? Daha da beter, vücudumun her yeri ağrıyor. Chico giyinirken başından geçenler arkadaşına anlattı. Belki de bir tipti bu. Tertipti. Bu canavarın buraya bizim için gelmiş olması akla yakın. Devamı gelecek sayıda.